Ben bin dokuz yüz ellilerde yaşamış böyle on üç yaşında bir genç kız biliyorum. Küçük bir kız çocuğu biliyorum. <laughs> bin dokuz yüz elliler civarında böyle on üç yaşlarında olan, Robert Koleji'nde okuyan, ileride Fulbright bursu kazanarak Amerika'ya gidecek olan.
Evet. İşte onların hepsini ben tutturdum.
Evet.
Çünkü babam, şimdi babam tabii çok, e, iki üniversite, babam iki üniversite mezunu.
Bunların hepsini dinlemek istiyorum. İki üniversite mi bitirmişti demiştin Göksel ablacığım?
Yani bir tanesi Deniz Harp Okulu, bir tanesi de Hukuk Fakültesi.
Anne.
Annem de e, yüksek ticareti bitirmiş. Annem ilk, ilk izcilerden, annemin bayrakla yürürken izci resimleri falan var.
O yaş, yani o yıllar eğitimli ve sporcu.
İlk izcilerden Refet Paşa İstanbul'a geldiği zaman e, annem işte o e, şey bayrak tutanlardan biri, bir iki tane var.
Bayrağı.
İşte o zamanlar annem genç kızlığında resimleri var, annem ve teyzem. Galatasaray Kulübü'nde biri, biri dümende, biri de kürekte resimleri var. Yarışlara filan katılırlarmış o devirde, yani ben ne zaman bin dokuz yüz yirmi beşler herhalde olsa gerek.
Evet, yirmilerden bahsediyoruz.
Gerek yani öyleymişler. Ee, ama babam, ben, babam benim zaten tiyatroya merak sarmamın, oyunculuğa merak sarmamın nedeni babamdır. Çünkü babam tiyatroya aşıktı.
Hmm.
O zamanlar televizyon yok Türkiye'de. Bizi haftanın üç günü tiyatroya götürürdü. Akşam gelirdi, hadi bakalım hazırlanın, bu akşam tiyatroya gidiyoruz. Yer bulur muyuz? Bulurum, bulurum derdi. Çünkü işte hep sık gittiği için o Beyoğlu'ndaki bütün tiyatroların gişe memurlarını babam tanırdı hemen en önden. Onun için benim en büyük şımarıklığım ilk üç dört sıradan tiyatroyu seyretmeliyim. Eğer orada oturmuyorsam tavanlara bakmaya başlarım, ilgim kaçar.
Ha.
Çünkü babamın nedeniyle sonra işte ben oyuncu oldum. E, eksik olmasınlar, e, öyle e, uygun görüp oralardan yer verirlerdi.
Her zaman.
Sonra da işte daha büyüdüm, artık davet ediyorlar, e, en önlerden izliyoruz. Hiç yani beşinci sıra olursa hemen tavanlara bakmaya başlarım.
Çok tatlısın.
Amerika'ya gittim, işte oyunlara gideceğim. Şimdi orada çok pahalı.
Bu Fulbright bursu ne demek?
Fulbright bursu çok önemli bir burs Amerika'nın verdiği.
Evet.
Ee, ben şimdi babam kesinlikle ne dedi? Amerika. Hem de senin yaşında bir genç kız. Bir de Amerika üstelik, bir de tiyatro üstelik. Asla dedi. Asla e, rızam yoktur dedi. Kesti attı. Ben de ne yapayım? Ne yapıyorum? Burs arıyorum. Gideceğim. Aklıma taktım.
Ha gideceksin, hayırı dinlemiyorsun.
Yani hayır gideceğim. Yani ben iyi bir çocuktum, söz dinleyen bir çocuktum ama bir demek ki böyle baş kaldıran tarafım vardı.
Evet.
İşte aranıyorum, dediler ki Fulbright, aa Fulbright nedir? Hiç dediler uğraşma, çünkü Fulbright edebiyat dalında bugüne kadar hiç kimseye burs vermedi. Vermez dediler. E olsun bir deneyeyim dedim, neyim eksilir. Gittim başvurdum. Herkes gülüyor bana çünkü işte şey bilim, ilim dalı filan, ekonomi, O zamanlar onlara bir şey, mühendislik, işte şey, mekanik, şey, makine mühendisliği filan onlara veriyorlarmış.
Hı hı.
Vermezler, siyasi bilimler onlara veriyorlar. Vermezler, ben de başvurdum. Aa, bir de baktım yazılıyı geçmişim. Hadi sözlüğe gittim. Sözlü'de de hiç unutmuyorum Profesör İrfan Şahinbaş vardı Ankara, e, Üniversite, şey, Hacettepe'den. Oranın edebiyat bölüm başkanıydı zannediyorum. Çok hoş bir adam. Şimdi orada ben onları ikna etmek durumundayım. Niye dediler sen Amerika'ya gitmek istiyorsun? İşte ben anlattım şundan bundan diye. E dediler burada da var. Burada git. O zaman İstanbul'daki konservatuvar yok. Yalnız Ankara'da var.
Sen diyorsun ki ben tiyatrocu olacağım, oyunculuk eğitimi için Amerika'ya gitmek istiyorum.
Göndermiyorlar, öyle bir şey yok.
Onlar da diyorlar ki Türkiye'de var.
Türkiye'de var. Dedim ki ama bir tek Ankara'da var. Ankara'da da Hacettepe Üniversitesi'nde edebiyat bölümünde bir böyle yazarlık mıydı? Öyle bir bölüm var. Yani daha çok nazari bir bölüm.
Tamam.
Yani uygulamalı değil, öyle oyunculuk falan vermiyor. Ama bir tiyatro bölümü diye bir şey var. Olmaz dedim, ben oyuncu olacağım. Oraya git dediler. E, yok oyuncu olacağım dedim. Neyse öyle böyle ben onları kandırdım.
Kandırmak demeyelim de.
İkna ettim.
Evet.
Ve kazandım ben, eve geldim. Annem, annem benim en yakın dostumdu. Anneme dedim ki anneciğim böyle böyle sakın baba, çünkü şimdi Eylül ayında kazanıyorum. Ertesi yılın Mayıs Haziran aylarında gideceğim.
Tamam. Tamam. Yani
Yani arada bayağı yedi sekiz ay var.
altı ay gibi bir şey var. Tamam.
Babam da böyle biraz muzip şey, böyle sarkastik bir
Karakter. Hı.
olabiliyordu zaman zaman, böyle alaycı.
Tamam.
E, biliyorum ki altı ay yedi ay benimle, o demek Amerika'ya gidiyorsa sonunda da göndermeyecek. İyisi mi dedim, ben kafama koymuştum. Son güne kadar söylemeyeceğim.
Eylül'den Mayıs'a kadar.
Bir gün sonra, yani gitmeden bir gün önce ben yarın Amerika'ya gidiyorum, hadi Allah'a ısmarladık, gidecektim. Yani kesin, evet.
Şaka.
Hayır dediği halde gidecektim.
Sonra?
Anneme söyledim, sakın dedim böyle böyle sakın anneme babama söyleme. Ay, yok söylemem dedi annem. Akşam geldim, babam oturuyor koltukta. O dedi hayırlı olsun, Amerika'ya gidiyormuşsunuz. Annem dayanamamış söylemiş. O kadar sevinmiş ki söyle.
Yapma be.
Ben öldüm. Yok canım öyle bir şey yok <chuckles> filan yaptım. Bir de baktım babam haritaları açtı. Nereye gideceksin? Mesela şeye, San Francisco'ya gitsen, ooo, buradan Londra kadar yol orada.
Amerika neresi? İşte New York'a gitsen, uuu ne kadar, acaba nereye filan. Aa, baktım biraz şey, böyle böyle gitti.
Ha.
Her gün ne oldu geldi mi cevap. Üniversitelerden cevap bekliyoruz.
Tabii.
Hangisi kabul ederse ona gideceğiz. E, ben de diyorum şaka yapıyor. Son anda diyecek ki hadi bakalım şaka buraya kadardı, yürü geri gidiyoruz. Geldik, arabayla geldik havalimanına. Ben artık şey, her dakika hay geri döndük ha döneceğiz.
Bir şey yapacak.
Ben merdivenlerden yukarı çıkıyorum. Ha dedim şimdi babam gelip kolumdan tutacak, hadi bakalım dönüyoruz.
Gidemezsin.
Yo, ben bindim uçağa, kapılar kapandı. Ah gidiyorum. Ve ben buradan İsviçre'ye kadar ağladım.
Ah.
Çünkü ilk defa ayrılıyordum ailemden. Ve yedi yıl hiç dönmeden, çünkü vizem uygun değildi.
Yedi yıl.
Hiç dönmeden.
Ne diyorsun?
Orada bu yalnız bu şey e, burs bir yıllık. Ben bir yılda bitirmeye çalıştım. Master alacağım çünkü yüksek lisans alacağım. Ee, burada bir e, şeye e, İstanbul Üniversitesi'nde İngiliz Edebiyatı bölümüne devam ediyordum iki yıl. Mine Urganlar filan hocamdı.
Hı.
Müthiş bir dönemdi o. Ee, ondan dolayı benim oradaki kredilerimi tanıdılar. Ee, ve yüksek lisans alabiliyorum ama e, iki, dört, altı sömestr. Ben onu üç sömestrde bitirmek için, çünkü döneceğim. Ve dönmeden alayım şu yüksek lisansı istiyorum. Ee, herkes on iki kredi filan alırken ben yirmi dört kredi alıyordum haftada. Yani onların iki katı deli gibi çalışıyordum ki bitireyim bir an önce diye. Sonra bir buçuk yıl, bir yıl değil ama bir buçuk yılda bitirdim. Babam ha, bir, yalnız bir söz aldı. Dedi ki tamam o zaman git madem ki bu kadar istiyorsun. Ama dedi bir daha döndüğünde tiyatro lafı duymayacağım, oyunculuk lafı duymayacağım. Git orada ne yapacaksan yap, bu hevesini sisteminden çıkar, dön gel ve tiyatroyu unut dedi.
A!
Ben de tamam dedim. Baktım son yıllarda mektuplar geldi artık biz de seni alkışlayalım. E yani hangi alanda alkışlamak istiyorsunuz ona cevap yok. Yani eleştirmen olabilirim, dramaturg olabilirim, yönetmen bilmiyorum isterler miydi? Onun gibi yani.
Anladım. Oyuncu olma da.
Sonra e, işte geldim. İkinci yıl bana okul burs verdi, eğitim bursu. Ama yani yaşamak için çalışmam gerekiyordu. İşte yarım zamanda çalışıyordum filan. Ondan sonra bitti nihayet.
Diplomayı aldık. Ondan sonra ben, ama ben her birinde işte birinci yılın sonunda babacığım söz vermiştim ama buraya gelmişken ben bir artık diploma alayım, günahtır. E işte biraz daha kalayım. Peki. İşte şimdi okul bitti, diplomayı aldım. Ee, işte ben biraz daha kalayım da biraz çalışayım, staj yapayım, biraz uygulamalı bir şeyler göreyim, işte şey diyeyim, bir e, zenginlik, bilgi kazanayım filan derken derken her sene terbiyeli terbiyeli bir genç kız olarak yazarken, yazarak yedi yılı buldu.
Uzata uzata uzata. Yedi yıl.
Ondan sonra başladılar, sen gel de biz de seni alkışlayalım. Benden hangi kapasitede alkışlamak istiyorsunuz yani, cevap yok. Sen gel de biz de seni alkışlayalım. İşte döndüm geldim, daha sofraya oturduk, akşam yemeği.
Telefon çaldı.
Telefon çaldı, Yıldız Hanım telefon.
Yıldız Kenter.
Onlara da New York'ta rastlamıştım, döneceğimi biliyorlar. Ne gün döneceğimi nereden öğrendiyse bilmiyorum. Telefon çaldı, ben baktım. Dedim ki işte bizi de, de şey, üç kuruşluk, üç kuruşluk opera, bize katılır mısın missus Peachum rolüyle?
Bir oyun var. Üç kuruşluk opera.
Dedim ki bana üç gün izin verin. Neden dedi Yıldız Hanım, anlattım işte böyle. Ama dedi sen artık tiyatro eğitimi almışsın, böyle şey olur mu? Tamam dedim, ben sizi arayacağım, ne olur müsaade edin. Peki dedi. Geldim, babam dedi ki kim arıyor? Önemli biri değil dedi. Kim?
Babanız tabii ki Yıldız Kenter'i çok iyi biliyor.
Kızım kim arıyor? Önemli değil, önemli, zarar yok dedi. Kim aradı dedi. Yıldız Kenter dedim. Ne dedi babam? Ne? Ne istiyormuş dedi. Niye arıyor dedi. Babam deli oldu. E, çok heyecanlandı. Bayılır çünkü. Yani tiyatroya bayılıyor zaten.
Tabii.
Yıldız Kenter'e bayılıyor, Müşfik Kenter'e bayılıyor. Hepsini tanıyor. Dedim ki bana rol teklif et. Sen ne dedin dedi. Ne? Sen ne dedin? Ben dedim ki dedim yok, ben babama sözüm var, oynayamam, kusura bakmayın dedim. Bir azar işittim. Bir azar. Sen kim oluyorsun da Yıldız Kenter'e hayır diyorsun? Sen Amerika'da eğitim gördün diye kendini bir şey mi sandın? Bu ne ukalalık, bu ne kibir. Kalk dedi, derhal telefon et şimdi, ben izni aldım ya. Bir düşünelim bakalım doğru, benim sözüm var diyorum. Bir düşünelim bakalım doğru olur mu? Kalk diyor, başkasını alır. Ben biliyorum ya üç gün bekleyecek. E alırsa alsın, ne yapalım filan diyorum.
En büyük performansını mı sergiledin o sofrada Göksel abla?
Sonunda babamın ısrarıyla zorla bana Yıldız Kenter'e, yani parantez içinde zorla Yıldız Kenter'e bana te, o anda git dedi, derhal dedi, alı başkasını alırlar, kaçırırsın diye.
Senin canına minnet zaten.
Benden çok heyecanlı. <laughs> İşte öyle başladı.
Aşkım.
Benim sinema ile pek aram iyi olmadı. Nedense var mı?
Orada bir kalp kırıklığınız var değil mi? İlk başladığınız zamanda.
Yani beyaz perde beni sevmedi, ben de beyaz perdeye ısınamadım gibi.
Tamam.
E, bir baktığımda şimdi bugün e, biraz önce gelirken düşündüm de aslında e, Türk sinemasının o günlerin Yeşilçam'ın e, en önemli yönetmenleriyle çalıştım. Ertem Eğilmez, Hulki Saner, Aram Gülyüz, e, Tunç Başaran, Yusuf Kurçenli, daha hakkını yemeyeyim daha var, Şerif Gören.
Evet.
Yani onlarla çalışmak olanağını yakaladım. Ama nedense ben hep kırgın ayrıldım o filmlerden.
Evet.
Ee, yani beklediğim olmadı. Ee, bir de tabii hep onu söylerim ben. Sinema başka türlü bir şey. Yani sinemada dizginler oyuncunun elinde değil. Yönetmenin, kameramanın elinde, ışığın elinde filan. Onun için de mesela oynuyorum, ben zannediyorum ki şaheserler yaratıyorum. Bir de bakıyorum ki hiç o sahneler çekilmemiş. Yani karşımdakini çekmişler filan.
Mo- evet.
Ee, o nedenle yani kırıldım. E, pek uzak durdum genelde hep. Şimdi bu film çıkınca işte dediğim gibi yani pek yakın bakmıyorum sinemaya. Kendi açımdan, yani oyunculuk açısından. Ee, Ayçıl telefon etti Amerika'dan. Ayçıl da benim Dormen Tiyatrosu'nda uzun yıllar birlikte çalıştığım, çok sevdiğim bir genç arkadaşım. Sonradan işte Amerika'ya gitti, başarılı oldu filan. Ve ilk uzun metraj filmini çekiyormuş. Bana telefon etti. Göksel abla dedi, sana bir e, senaryo gönderiyorum. Ben yazdım, ben yöneticiyim inşallah dedi. E, bir oku bana haber ver dedi. E, nasıl bakarsın, senin filmde oynamanı çok istiyorum. Ben çok sevindim tabii, çok sevdiğim için Ayçıl'ı ve Amerikalarda başarı kazanmış filan.
Tabii.
Aa dedim Ayçıl'cığım hemen yolla. Çok sevindim, hayırlı olsun. Okurum dedim. Neyse geldi senaryo. Şimdi ben bakıyorum acaba ben hangi rolü oynayacağım diye. Yazmamış. Senaryoyu göndermiş.
Peki.
Okuyorum. İlk otuz sayfada fazla söz yok. Hemen telefona sarıldım. Telefon ettim Los Angeles'a. Ayçıl dedim, benim rolümü yazmamışsın. Göksel abla babaanne rolü dedi. Şimdi benim de münasebetsizliğim, ne oynayacağım başka orada?
Peki, çok tatlı.
Aa dedim tabii doğru, hiç aklıma gelmedi meğer ben babaanne olmuşum. Ee, ha dedim ama dedim şey yok, e, fazla söz yok yani ilk yirmi otuz sayfada.
Sö- sözü.
O, bu dedi festival filmi Göksel abla, festival filmleri artık böyle dedi. Ha dedim. Neyse lafı uzatmayayım. Tabii Ayçıl'ı çok sevdiğim için e, tamam dedim, yani Ayçıl'ı kırmamak adına tamam dedim, oynarım dedim. Yoksa sinemayla bir ilişkim yok. Oynarım dedim. Ne zaman işte şu zaman bu zaman. Ve sonunda biz filmin çekimine geçtik. Ayçıl geldi Amerika'dan.
Çok keyifli bir, eee, çekim süreci geçirdik. Hem kışın çektik hem yaza doğru çektik.
Hımm, mevsimler olacak.
Çünkü iki ayrı, yani kış vardı, yaz vardı. Onun için arada bekledik. Zaten çok sevdiğim bir kadro ama hep öyle denir ya hani klasik olarak.
Yok, siz demezsiniz ama.
Ama gerçekten çok sevdiğim, çok tanıdığım, yani yakından.
Hemen söyleyelim. Tabii aslında hep konservatuvarın, eee, sektörümüze kazandırdığı Aynı, evet, sınıflarda, a e yani aynı dönemde okumuş, çok kıymetli, çok sevdiğim arkadaşlarım, birlikte de çalıştığım Alican Yücesoy, Ayça Bingöl, Gürkan Uygun, Leyla Simma Cabas, galiba Simirna Cabas, tabii ben yakın görmüyorum, gözlüğü takmayayım dedim ama olmadı.
Evet. Aşağı yukarı da aynı sınıf hepsi. Evet, evet, evet. Aynı dönem, evet. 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 Simirna Cabas. Evet.
Eee, Fidan'ı oynuyor değil mi Leyla?
Evet, evet.
Leyla'nın performansı muhteşem görünüyor.
Muhteşem, evet.
Ömer Asaf Bilgin, Pınar Tuncegil, Ilgın Bingöl.
Evet. Evet, evet.
Muhteşem kadro.
Yapımcısı Görkem Yeltan ve Yalçın, eee, Akyıldız.
Hı hı.
Müzikler muhteşem bana göre. Ben çok çok etkilendim müzikten. Tolga Çebi.
Hımm, Tolga zaten.
Eee, evet ve yönetmenliğini de işte Ayçıl, eee, Yeltan yaptı.
Hı hı.
Ayçıl'ın ilk uzun metraj filmi.
Ve hemen ödül almaya başladı değil mi?
Evet, evet.
Eee, Ayça aldı yanlış hatırlamıyorsam değil mi?
A- Ayça aldı.
Altın Portakal'da.
Antalya Film Festivali'nde yardımcı, en iyi yardımcı kadın aldı.
En iyi yardımcı kadın. Evet.
Eee, şey aldı, Melike aldı, evet, en iyi kurgu ödülünü.
En iyi kurgu ödülünü aldı filmde. Hı hı.
İşte ondan sonra da şimdi altmış birinci yılı Antalya Film Festivali'nin, benim de altmış birinci meslek yılım ve orada ben de bir, yani altmış bir meslekte altmış bir yıl onur ödülünü aldım.
Senin kaçıncı yılın? Evet, evet. Of.
Eee, çok, eee, onur vericiydi elbette, çok muhteşemdi.
Tabii. E, güzel olmuş altmış birinci yıl, altmış birinci yıl ve sen aslında mesafeli olduğun sinema sektörüne tekrar başlamış oldun bir yandan.
Evet, evet. Evet, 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 evet. Evet, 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 evet. Ayçıl'ın sayesinde.
Müthiş.
Eee, şimdi tabii Ayçıl'ı, eee, çok severim ben. Eee, çok önemli bulurum. Eee, ama çok da yakın arkadaşız, dostuz. Eee, tabii şimdi yönetmen olarak gelince hiçbir şey söylemiyorum. Tabii efendim, olur efendim. Ama muhteşem bir yönetmendi, ne yalan söyleyeyim.
Ne güzel.
İlk filminde hakikaten sabrına, cesaretine, gücüne, yönetmesine hayran kaldım.
Çalışmak nasip olsun diyelim. Çok, çok, eee, kıymetli buluyorum.
Yani evet.
Kendi yazdığı bir eseri yöneten kadınları çok kıymetli buluyorum.
Şimdi
Ve bir kadın hikâyesi.
bir kadın hikayesi ve bana göre Yer yer Ayçıl'ın hikayesi. Çünkü bu filmde e, bir kere umut var.
Hmm.
Ben onun için çok seviyorum filmi.
Evet.
Umut veriyor, sonu umut verici ve e, son e, sekansı filmin benim için en güzel yeri.
Evet. Ya.
Çünkü o güzel genç kız umuda doğru yürüyor.
on üç yaşında Fidan ülkenin en önemli lisesine gitmeye hak kazandığını öğreniyor.
Anlıyoruz ki evet, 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 evet,
Hayali gerçekleşmiş ama sevindirmemiş, yaşanan üzücü olayların gölgesinde kalmıştır.
evet,
Yakın zaman önce vefat eden annesinin yokluğunda hem olan biteni kavramakta zorlanan küçük kardeşini hem de büyük bir çöküş içinde olan babasını bırakıp İstanbul'a gitmek büyük bir karar haline gelir.
evet,
Ha, bir yerden İstanbul'a gidiyor.
evet. Yani bir ilçe bir şey, yakın bir yer.
Kasabadan. Sürüklendiği yol ayrımında seçeceği yön onun geleceğini belirleyecektir.
Ayçıl da öyle.
Hmm.
Yani ben onun için belki Ayçıl kendi bile farkında değil ama farkındadır sanıyorum. Senaryoda Ayçıl. Yer yer kendi yaşamından kesitler görüyorum. Örneğin Ayçıl birdenbire, e, o zaman işte herhalde yirmi beş yaşında filandı. Konservatuvarı bitirmiş. Ayçıl bir de bilmem bilir misin, aynı zamanda iki bölümünü bitirmiştir konservatuvarın.
Bilmiyordum ben.
Hem oyunculuk hem de cello çalar.
Bilmiyordum. Oo.
Cellocu Ayçıl. Ee, dedi ki Göksel abla ben Amerika'ya gideceğim. Dormen Tiyatrosu'ndayız birlikte. Ben Amerika'ya gideceğim. Nasıl gideceksin kızım dedim. Dil bilmezsin. E, kimseyi tanımazsın. E, iş imkanın yok. Yani işin hazır mı? Hayır. Yerin hazır mı? Kalacak yerin var mı? Hayır. Dil biliyor musun? Hayır. E, maddi imkanların var mı? Hayır.
Hayır.
Olmaz dedim, yapamazsın Ayçıl, ne yapıyorsun sen dedim. Yok gideceğim dedi, kararlı. Ve aldı başını gitti.
Yaşasın yapamazsın denilen yerden güçlenen kadınlar.
Gitti. Gitti.
Sen de onlardan birisin.
Evet bir yani ama o kadar değil.
Evet.
E, gitti, çalıştı, çabaladı orada yirmi yıl. Dil bilmezken dil öğrendi, iş buldu, çalıştı. New York'tan Los Angeles'a gitti. Orada okudu, eğitim aldı. Zaten eğitimi var da yani yüksek bir eğitim aldı.
Tabii.
E, oyunculuk dalında dersler vermeye başladı ve kendini orada tanıttı ve e, meğer onun daha çok herhalde içinden geçen e, sinemaymış tiyatrodan ziyade ya da orada belki tiyatro imkanı yani yap, onun açısından imkanı olmadığı için zaten Los Angeles'ta öyle bir imkan yok. E, ve başardı. Kısa metraj filmler yapmaya başladı. İlk uzun metraj filmi.
Keşke daha çok haberimiz olsa, değil mi?
Umarım, umarım bundan sonra ilk olmaz.
Muhteşem.
Çünkü gerçekten Çok başarılı Ayçıl.
Sevgili Ayçıl Yeltan'a buradan sevgilerimizi yollayalım.
Ve sevgi, şimdi Chicago'ya taşındı, evet.
Yolu açık olsun. Yani eminim çok güzel şeyler yapacak. Eee, ama bu sayede de biz başarılarını duymuş oluyoruz. Maalesef bizim uluslararası alanlarda bizi çok kıvandıran, çok mutlu eden insanlar var, gençler var, kadınlar var, adamlar var.
Var, çok var.
Biz bunları konuşamıyoruz.
İşte yer yer e, televizyonda izliyoruz.
Bunu hatırlıyor olmak çok önemli. Evet.
Gazeteler fazla yazmıyor nedense.
Evet, işte o yüzden konuşamıyoruz.
Ama çok her dalda var. Yani göğsümüzü kabartacak çok önemli işler yapan, özellikle genç kadınlar, Anadolu'dan yetişmiş genç kadınlar var.
Muhteşem.
Şimdi burada da güçlü, yaşamda dimdik duran, asla pes etmeyen, vazgeçmeyen, hayalleri, umutları olan bir genç kadın var.
Evet.
Ve hiç durmadan o hedefine doğru yürüyor. O gücü bulabiliyor kendinde, azimle yürüyor, heyecanla yürüyor, tutkuyla, sevdayla.